Kız Kulesi. 7. yüzyılda İstanbul'da Bizans İmparatorluğu hüküm sürmekteydi. İmparator Konstantin'in güzelliği dillere destan bir kızı vardı ve Konstantin kızını canından çok sevmekte, onu büyük bir kıskançlıkla her şeyden esirgemekteydi. Ancak günlerden bir gün sarayın başkahini imparatora hiç hoşlanmayacağı bir haber verdi. Ne yazık ki güzel kızı bir yılanın sokması sonucu genç yaşta ölecek. Bu kehanet karşısında dehşete düşen Konstantin derhal adamlarını toplayarak bir emir verdi. Sarayımın yakınlarında öyle bir yer bulun ki yılan değil hiçbir zararlı yaratık oraya ulaşamasın. Çevreyi dolaşarak didik didik araştıran adamlar sonuçta saraya pek de uzak olmayan hem de imparatorun istediği koşullara uyan bir yer buldular. Burası bugünkü Salacak'ın açıklarında denizin ortasında bir kayalıktı. Oraya karadan ulaşmanın olanağı yoktu ve hiçbir yaratık araç kullanmadan denizi geçemezdi. İmparatorun adamları bu buluşlarını hemen bildirdiler. Gidip yeri gören Konstantin de bu yeri beğenerek oraya derhal bir kule inşa edilmesi için emir verdi. Kısa sürede yapılan bu kuleye prenses yerleşti ve her türlü gereksinmesini yerine getirmek üzere emrine adamlar verildi. Prensesin bütün istekleri yerine getiriliyor, bir dediği iki edilmiyordu. Her gün kayıklarla yiyecekler, içecekler, giyecekler taşınıp duruyordu. Ancak kader ağlarını örüyor ve kehanet giderek gerçekleşmeye doğru yol alıyordu. Nitekim bir gün kayıkla getirilen yiyecekler arasındaki bir meyve sepetinin dibinde çöreklenmiş küçük fakat korkunç bir yılan saklanmıştı. Kaderin kapıyı çalacağı gün gelmişti. Prenses divana uzanmış, sepetten bir meyve almak üzere elini uzatmıştı ki sepetin dibinde mevzilenmiş olan yılan bir ok gibi fırlayıp prensesin o nazik elinin baş parmağını kaparak korkunç zehrini akıtmıştı. Adamların çaresiz bakışları arasında güzel prenses bir anda ne olduğunu bile fark edemeden can verdi. Evet, kehanet gerçekleşmişti.